Basically with like an injured elbow, was doing therapy the whole entire week leading up to it.
Up his hand from the Joe Weller fight after hitting Joe on the top of the head, which resulted in a huge lump on his knuckle. He joked about the injury and played it all up for the camera, but an ambulance was called and he was taken to the hospital where they learned it was an infection in his hand and they needed to do surgery to drain the liquid.
Boks dünyası sarsıldı. YouTube yıldızından boksöre dönüşen Jake Paul, Gervonta Davis'e karşı yapacağı maçı resmen iptal etti. Şaşırtıcı bir gelişme, değil mi? Ama bu sadece bir maç iptali değildi, bu bir kopuştu. Videoya yakalanmış acımasız, aleni bir yıkım. Sorular havada uçuyor. Bu planlı bir gösteri miydi? Meşruiyet için umutsuz bir çaba mıydı? Yoksa Davis'in ham gücünün gerçek bir gösterisi ve Paul için sert bir gerçeklik tokadı mıydı? Gelin, tam olarak ne olduğunu ve bunun her iki dövüşçüyle sporun geleceği için ne anlama geldiğini inceleyelim. Bu karmaşayı tetikleyen görüntüler patlayıcıydı. Paul ile Davis arasındaki bir sparring seansını gösteriyordu ve hızla kontrolden çıkıyordu. Gözle görülür şekilde daha küçük olmasına rağmen Davis, Paul'a karşı durmaksızın saldırıya geçti. YouTube yıldızı bunalmış görünüyordu, Davis'in vahşi saldırılarına karşı savunmakta zorlanıyordu. Ve sonra herkesin konuştuğu an geldi. Paul iplerin üzerine yığıldı. Yüzü acıyla burulmuş, yenilginin net bir görüntüsü. Hemen ardından kaos patladı. Spekülasyonlar aldı yürüdü. Bu zekice hazırlanmış bir reklam numarası mıydı? Yoksa boks kredibilitesi her zaman yoğun şekilde sorgulanan Paul için acımasız bir uyanış mıydı? Ardından Jake Paul öne çıktı ve ciddi bir suçlama yöneltti. Sadece kötü bir sparring seansı olduğunu iddia etmedi. Bunun bir saldırı olduğunu söyledi. "Videoda gördüğünüz şey," dedi Paul, sözleri internette sert yankı buldu. "Bir sparring seansı değildi, bu bir saldırıydı. Gervonta Davis'in bunun bir antrenman olmasını hiç istemediği açık. Tek amacı beni olabildiğince kötü şekilde yaralamaktı." Bu sıradan bir yorum değildi, kötü niyet suçlamasıydı. Sonuçları büyük. Paul devam etti, derin bir hayal kırıklığı ve düş kırıklığı dile getirdi. "Kendimi bu spora adadım," dedi, sesi ihaneti yansıtıyordu. "Durmaksızın çalıştım, kendimi sınırlarıma kadar zorladım. Ama olanlardan sonra, rakibinin güvenliğini bu kadar açıkça hiçe sayan biriyle ringe çıkamam." Bu sadece ego meselesi değildi. Sağlığını ve esenliğini potansiyel olarak kazançlı bir maçın önüne koyma kararıydı. Cesur bir hamleydi ve anında hikayenin yönünü değiştirdi. Boks dünyası hayal kırıklığı ve başkasının talihsizliğinden keyif alma karışımıyla tepki verdi. Yüksek profilli bir karşılaşmayı bekleyen hayranlar hayal kırıklığına uğradı. Paul'un boks yetkinliğini hep sorgulayan eleştirmenler ise onu alaya almak için fırsatı yakaladı. Ancak yaygın eleştirilerin ortasında destek sesleri de yükseldi. Birçok kişi Paul'un sağlığını öncelikli tutma kararını takdir etti, bu da dövüşçü güvenliği hakkında güçlü bir mesajdı. Bu olay ayrıca, özellikle daha küçük, tecrübeli profesyonel dövüşçülerin daha az deneyimli rakiplerle karşılaştığı gösteri maçlarının etiği üzerine daha geniş bir tartışma başlattı. Spor ile gösteri arasındaki çizgi nerede çekilmeli? Bu kritik bir soru.
Ama hikaye burada bitmedi. Jake Paul, kavgayı hukuki bir saldırıya dönüştürdü. Bu sadece bir sosyal medya paylaşımı değildi. Ekibi Davis'e karşı 200 milyon dolarlık dava açtı ve onu saldırıyla suçladı. Dava sadece sparring seansıyla ilgili değildi. Paul'un hukuk ekibi Davis'in eylemlerinin önceden planlanmış ve kötü niyetli olduğunu, ciddi bedensel zarar vermeyi amaçladığını, bunun bir antrenman olmadığını savundu. Artık riskler çok daha büyüktü. Sonra Gervonta Davis nihayet konuştu. Tepkisi mi? Meydan okuyan bir savunma. "Her şeyden önce," diye başladı Davis, sesi gerginlikle dolu, "şunu netleştirelim. Bu bale dersi değildi. Bu boks antrenmanıydı ve bu lanet spora saygı göstermeniz gerekir." Olayları farklı bir şekilde anlattı. Paul'u kendisini kışkırtmakla suçladı. Davis'e göre Paul'un sürekli şakalaşması ve saygısızlığı onu çileden çıkardı. "Bu çocuk Jake Paul," diye alay etti. "Salona kendini beğenmiş şekilde giriyor, boş konuşuyor, şampiyonlara saygısızlık yapıyor. Boksun bir YouTube şakası olduğunu sanıyor." Peki tahmin et ne oldu? Öyle değil. Davis, sparring seansının Paul'un vahşi yumruklar atmaya başlaması ve saygısızlık göstermesiyle organik olarak tırmandığını iddia etti. Ardından en iyi nakavtlarını, vahşi kombinasyonlarını gösteren bir montajla Paul'a net bir mesaj vermeye çalıştı. "Belki," diye bitirdi Davis, sesi sertleşerek, "o küçük tat ona biraz akıl verir. Boks oyun değil, disiplin, saygı ve kazanma iradesidir. Bunlara sahip değilsen ringden uzak dur." Tepkiler kutuplaştı. Bazı hayranlar Davis'in boks geleneklerini savunmasını destekledi. Diğerleri bunu aşırı şiddet için kendini haklı çıkarma olarak gördü. Ama ne düşünürseniz düşünün, Davis'in özürsüz tavrı inkar edilemez. Davis için Paul gibi figürlerden gelen saygısızlık, boksun değerlerine doğrudan bir hakaretti. O, sporun bütünlüğünün zedelendiğine inandığı sırada kenarda durmaya razı değildi. Eylemleri ve sözleri bir beyan niteliğindeydi. Önemsiz gördüğü davranışların boksun mirasını lekelemesine izin vermeyecekti. Şimdi, hukuki mücadele büyük bir şekilde ufukta beliriyor. Davis'e açılan dava başarılı olacak mı? Bu, kuşkusuz, sparring anlaşmalarının inceliklerini ve saldırı tanımını mercek altına almayı gerektirecek. Mahkeme salonunun ötesinde, her iki dövüşçü için de sonuçlar önemli. Paul'un itibarı darbe aldı. Bu da onun bir boksör olarak meşruiyeti hakkındaki tartışmaları daha da körükledi. Davis ise, bazılarınca haklı bulunmuş görünse de, agresif davranışları ve olası hukuki sonuçlar nedeniyle eleştirilerle karşı karşıya. Şimdi soru şu, Jake Paul Gervonta Davis hikayesi burada mı bitiyor? Paul, ilk sosyal medya açıklamasında rövanşa kapıyı açık bıraktı. Ancak yalnızca daha sıkı güvenlik önlemleri altında. Fakat hasar çoktan verilmiş gibi görünüyor.
Sparring videosu uzun bir gölge düşürdü, Davis'in niyetleri hakkında ciddi şüpheler uyandırdı ve Paul'u yaşadığı deneyimden sarsılmış halde bıraktı. Ama burada açılması gereken daha çok şey var. Bu durum, boks dünyasında daha geniş bir sorunu gözler önüne seriyor. Eğlence ile meşru rekabet arasındaki çizgilerin bulanıklaşması. Genellikle deneyimli profesyonellerin daha az tecrübeli rakiplerle karşılaştığı gösteri maçları giderek yaygınlaşıyor. Ancak bu alışılmadık eşleşmelerde dövüşçü güvenliğini sağlama sorumluluğu kime ait? Ve sporcuların sağlığını koruma gerekliliği ile gösterinin cazibesi nasıl dengelenir? Bunlar, boks camiasının ve düzenleyici kurumların ilerleyen dönemde uğraşması gereken sorular. Bu olay, eğlence dünyasında bile ciddi zarar ihtimalinin çok gerçek olduğunu sert bir şekilde hatırlatıyor. Ve bu, herkesin düşünmesi gereken bir şey. Ve dalga etkileri boks dünyasında yankılanmaya devam ediyor. Revize edilen dava sadece bir hukuki mücadele değil, çok yönlü bir halkla ilişkiler kampanyası, yerleşik düzene karşı dikkatle kurgulanmış bir meydan okuma. Bu, uzun zamandır gecikmiş bir yüzleşmeyi, profesyonel boksör olmanın gerçekte ne anlama geldiğinin, antrenörlerin ve organizatörlerin dövüşçülerinin güvenliği konusundaki sorumluluklarının ve gösteri maçlarının eğlence uğruna sporun temel değerlerini zayıflatıp zayıflatmadığının incelenmesini zorunlu kıldı.
But he didn't land anything clean. So I honestly didn't feel Mike Tyson's full power.
Görüntü kesinlikle karmaşık. Bir yandan, Paul kendini aksi halde güçsüz kalabileceklerin şampiyonu olarak konumlandırdı. Yerleşik bir dev karşısında savunmasızların şampiyonu. Durumu ustaca kullanarak, David'in Golyat'a karşı duruşunu andıran bir şekilde sempati ve destek topladı. Ama diğer yandan, zamanlama fazlasıyla şüpheli. Yıkıcı bir nakavtın hemen ardından gelen dava, fırsatçılık ve hesaplı bir kendini tanıtma girişimi hakkında kaçınılmaz sorular doğuruyor. Dava, Davis'in eylemlerine duyulan gerçek bir öfkeden mi doğdu, yoksa incinmiş bir egonun küllerinden stratejik olarak mı filizlendi? Hukuki argümanlar, yerleşik emsal ile yeni yorumların ilginç bir karışımını sunuyor. Spor bağlamında agresyon kavramı, geleneksel olarak faaliyetin doğasında var olan bir unsur olarak anlaşılır. Bir boksörden agresif olması, saldırması, üstünlük kurması beklenir, bu sporun özüdür. Ancak Paul'un argümanı, kabul edilebilir agresyon ile pervasız, kontrolsüz şiddet arasındaki ayrım üzerine kurulu, Davis'in eylemlerini meşru sportif davranış sınırlarını aşan bir durum olarak tasvir ediyor. Kumda bir çizgi çekiyor ve zafer amacıyla yapılan hesaplı bir saldırı ile daha derin, daha az soylu bir motivasyondan kaynaklanan kontrolsüz bir patlama arasında kritik bir fark olduğunu savunuyor. Paul'un basın toplantısında vurguladığı tanık ifadeleri, iddiasını güçlendirmede önemli rol oynuyor. Bunlar sadece anlık gözlemcilerin hatıraları değil, sporun inceliklerine ve güvenli, kontrollü bir ortamın önemine yakından aşina olan deneyimli boks profesyonellerinin, antrenörlerin, sparring partnerlerin, hakemlerin ifadeleri.
Bu ifadeler, sadece agresif değil, dengesiz bir Davis portresi çiziyor, yerleşik güvenlik protokollerini hiçe sayan ve rekabetçi bir sparring seansına katılmaktan ziyade zarar vermeye niyetli görünen biri. Mahkeme salonunun ötesinde, bu çatışmanın psikolojik boyutları özellikle ilgi çekici. Paul'un, Davis'in eylemlerini gerçek bir sorundan, saldırganlık olarak tezahür eden köklü bir güvensizlikten kaynaklandığı şeklindeki teşhisi, cesur ve potansiyel olarak yıpratıcı bir değerlendirme. Bu, Davis'in imajını yıkma girişimi, onu disiplinli bir sporcu olarak değil, içsel şeytanlarıyla boğuşan bir adam olarak gösterme çabası. Bu değerlendirmenin doğru olup olmadığı bir yana, atletik performansın psikolojik temellerine giderek daha fazla ilgi duyan kamuoyunda yankı buluyor. Davis'in ekibinin, Paul'ün suçlamalarına karşı büyük ölçüde sessiz kalma kararı, anlatıyı daha da güçlendirdi. Sessizlik, güç göstergesi ve küçük tartışmalara girmeyi reddetme olarak yorumlanabileceği gibi, suçluluğun kabulü olarak da algılanabilir. Güçlü bir savunmanın yokluğu, Paul'ün olaylara dair versiyonunun söyleme hakim olmasına izin verdi ve Davis'i giderek daha olumsuz bir ışık altında gösterdi. Tüm durumun üzerinde emsal olasılığı büyük bir gölge gibi duruyor. Bu dava, yerleşik şampiyonlara meydan okumayı düşünen diğer dövüşçülere nasıl bir mesaj veriyor? Şikayeti olanları, riskler büyük olsa bile, yasal yollara başvurmaya cesaretlendiriyor mu? Ve bu durum, gösteri maçlarının geleceğini nasıl etkileyecek? Organizatörler daha temkinli mi olacak, daha sıkı güvenlik önlemleri alıp dövüşçüler için daha kapsamlı psikolojik değerlendirmeler mi isteyecek? Etkileri şimdiden boks camiasında hissediliyor. Elle tutulur bir huzursuzluk var, profesyonellik maskesinin geri dönülmez biçimde yırtıldığı hissi. Olay, sporu ayakta tutan değerlerin uzun zamandır beklenen bir sorgulanmasını zorunlu kıldı. Ve belki de en önemlisi, eğlence ile sporcu güvenliği arasındaki hassas dengeyi gözler önüne serdi. Gösterinin cazibesi, daha yüksek reytingler ve daha büyük kazançlar peşinde koşma, çoğu zaman dövüşçülerin refahı pahasına geldi. Boks dünyasında olası değişiklikler köklü olabilir. Gösteri maçlarına katılan dövüşçüler için zorunlu psikolojik değerlendirmeler standart hale gelebilir. Daha sıkı güvenlik protokollerine uyum, daha sık tıbbi kontroller ve kilo limitlerinin daha katı uygulanması gündeme gelebilir. Rakiplere saygı ve sportmenliğe daha fazla vurgu yapılabilir. Bu değişiklikler, sporun uzun vadeli sağlığı açısından faydalı olsa da, yeniliği bastırmak ve birçok hayranı boksa çeken ham, doğaçlama heyecanı azaltmak gibi istenmeyen sonuçlar doğurabilir. Paul'ün strateji değişikliği, nispeten küçük bir şikayetten, saldırganlık merkezli tam teşekküllü bir davaya geçişi, taktik zekasını gösteriyor. Sadece saygısızlık iddiasında bulunmanın yeterli olmayacağını fark etti. Çatışmayı tırmandırması, bunu bir prensip meselesi, sporun bütünlüğü için bir mücadele olarak çerçevelemesi gerekiyordu. Kendini başarılı bir şekilde ezilenlerin savunucusu olarak yeniden konumlandırarak, Paul potansiyel bir utancı güçlü bir hikayeye dönüştürdü. Bu hukuki mücadelenin uzun vadeli etkisi henüz belli değil. Paul'ün mahkemede galip gelmesi, yüklü bir tazminat alması ve boks dünyasında yıkıcı bir güç olarak konumunu pekiştirmesi mümkün.
Ancak kaybetse bile, olay amacına ulaştı. Sporu yönlendirmesi gereken değerler hakkında gerekli bir tartışma başlattı. Ve sonra, son gelişme. Yeni yayımlanan bir açıklamaya göre, hukuki sürecin ötesinde, Jake Paul 2025 için planlanan tüm gelecekteki boks maçlarını resmen iptal etti. Kısa bir sosyal medya paylaşımında Paul, dövüşçülerin güvenliği ve sporda şiddetin daha da tırmanma ihtimali konusundaki endişelerini dile getirdi. "Bu arenaya bir noktayı kanıtlamak için girdim," diye yazdı. U nokta kanıtlan. Şimdi, başka işlere odaklanma zamanı. Bu beklenmedik gelişme boks camiasında şok etkisi yarattı ve birçok kişi Paul'ün kararının gerçek motivasyonunu sorgulamaya başladı. Bu, samimi bir pişmanlık göstergesi, nihayet eylemlerinin yol açtığı potansiyel zararı fark ettiğinin işareti miydi? Yoksa daha fazla incelemeden kaçınmak ve boks dünyasından ayrılışına dair anlatıyı kontrol etmek için dikkatle hesaplanmış bir hamle mi? Gelecekteki maçların iptali boksun en tartışmalı figürlerinden birini fiilen susturdu. Ancak aynı zamanda sahnede bir boşluk bıraktı. Bu durum, sporun geleceği ve gerçekten yeni bir hesap verebilirlik ve şeffaflık çağını benimsemeden ilerleyip ilerleyemeyeceği konusunda sorular doğuruyor. Paul'ün eylemleri kuşkusuz boksta silinmez bir iz bıraktı ve sporu yıllarca şekillendirebilecek bir hesaplaşmayı zorunlu kıldı. Ve hikaye, şimdilik, beklenmedik ama dramatik bir sona ulaşmış görünüyor. Ancak bu ani iptal, sadece sembolik bir jest değildi. Boks sahnesinin kırılganlığını ve Paul'ün temsil ettiği yıkıcı potansiyeli vurgulayan stratejik bir ustalık hamlesiydi. Tepkiler dikkat çekici oldu. Boks camiasındaki bazı kişiler, sporu kutuplaştırıcı bir figürden arındırmanın bir yolu olarak gördükleri için rahatlama hissi dile getirirken, birçok hayran ve analist Paul'un ayrılışının zamanlamasını ve samimiyetini sorguluyor. Şüphe sürüyor, bu bir geri çekilme mi yoksa kurnazca bir yeniden konumlanma mı?
You come in here, I'm pushing your ass.
What happens if I get injured?
You ain't getting injured.
Gerçek şu ki, Paul'un eylemleri boksun içindeki zayıflıkları ortaya çıkardı. Gelir elde etme baskısının amansızlığı, sınırları zorlama isteği ve dövüşçüleri korumak için yetersiz önlemler, bunlar Paul'un hukuki mücadelesi ve ardından gelen çekilmesinin keskin bir şekilde gündeme taşıdığı rahatsız edici gerçekler. Bu tartışmasız bir spor, ancak katılımcılarının refahının çoğu zaman eğlence değerinin gölgesinde kaldığı bir alan. İlk başta birçok kişi tarafından reklam numarası olarak görülen saldırganlık davası, sporun etik temellerinin yeniden değerlendirilmesini zorlayan bir katalizör oldu. Boksun imajının köklü bir şekilde, belki de geri dönülmez biçimde değiştiğini söylemek abartı olmaz. Paul'un kararının zamanlaması özellikle dikkat çekici. 2025'te Gervonta Davis ile yapılacağı konuşulan ve birçok kişinin potansiyel bir gişe rekoru olarak gördüğü karşılaşma artık kesin olarak rafa kaldırıldı. Yıkıcı gücü ve tartışılmaz yeteneğiyle tanınan Davis, Paul'un kendisini karşısına konumlandırdığı her şeyi temsil ediyor. Boks dünyasında geleneksel, dokunulmaz gibi görünen bir figür.
O dövüşten çekilerek Paul, kendi anlatısına büyük bir tehdit oluşturabilecek bir durumu etkili bir şekilde bertaraf etti. Bu tehdit onu, yarattığı asi dışlanmış imajıyla yüzleşmeye zorlayabilirdi. Ancak hikaye sadece iptal edilen bir dövüşten ibaret değil. Boksun üzerine kurulu olduğu temel gösterinin cazibesi, eğlence arayışındaki sarsılmaz tutku artık sorgulanıyor. Olay, gerekli bir tartışmayı zorunlu kılıyor. Dövüşçüler için riskler yeterince değerlendirildi mi? Yıkıcı bir sakatlığın olası sonuçları tam olarak düşünüldü mü? Eğlenceye verilen önem, sporu doğasındaki tehlikelere karşı kör mü etti? Bu sorular, boksun liderlerini yıllarca rahatsız edecek. Paul'un ayrılışı tartışmadan geçici bir nefes aldırabilir, ancak sorunları ortadan kaldırmaz. Sadece onları daha da görünür kılar. Davanın kendisi, başarısız olsa bile, şüphe tohumları ekti. Boks organizasyonlarını uygulamalarını incelemeye, protokollerini yeniden gözden geçirmeye ve kârı insanlardan önce tuttukları ihtimaliyle yüzleşmeye zorladı. Hukuki süreçler, medya ilgisi, kamuoyu tepkisi, bunların tümü artan bir hesap verebilirlik ortamına katkıda bulundu. Paul mahkemede kazanamamış olabilir, ancak kamuoyu nezdinde kesinlikle bir zafer elde etti. Kendini mazlumun şampiyonu, diğer dövüşçülerin sağlık ve güvenliği için savaşan bir savaşçı olarak konumlandırmayı başardı. Ve şimdi, Gervonta Davis ile yapılacağı konuşulan dövüş iptal edilmişken, Paul'un bir sonraki hamlesi hakkında spekülasyonlar dolaşıyor. Kenarda kalıp ara sıra ortalığı karıştırarak tartışmaları yeniden mi alevlendirecek? Yoksa tamamen başka bir alana geçip yeni ününü başka girişimler için mi kullanacak? Olasılıklar sınırsız. Uyarlanma, öngörme ve anlatıyı kendi lehine manipüle etme konusunda dikkate değer bir yetenek sergiledi. Paul'un eylemlerinin etkisi boksun ötesine uzanıyor. İnsan bedenlerinin metalaştırılması, her ne pahasına olursa olsun eğlence peşinde koşulması ve etik sınırların aşınması konusundaki daha geniş kültürel kaygılara dokundu. Geleneksel güç yapılarına karşı hayal kırıklığı yaşayan, statükoya meydan okumak ve hesap sorulmasını talep etmek isteyen bir neslin sembolü haline geldi. Hem hayranlık hem de kınama çeken tehlikeli bir persona bu. Davis dövüşünün iptali, daha derin bir stratejik unsuru da açığa çıkarıyor. Zamanlamayı tekrar düşünün. Paul'un davası ilerledikçe, boksun liderleri üzerindeki baskı kesinlikle arttı. Paul ile Davis arasındaki bir dövüşü finanse etmek büyük bir kumar olurdu. Sporu daha fazla hukuki incelemeye ve olumsuz tanıtıma maruz bırakabilirdi. Kendini bu ihtimalden etkili bir şekilde çıkararak Paul, baskıyı hafifletti ve boks yetkililerinin biraz rahatlamasını sağladı. Bu, olayları kendi lehine öngörme ve yönlendirme becerisini gösteren ince ama önemli bir zafer. Paul'un motivasyonlarına dair sorular kesinlikle devam edecek. Hukuki girişimi sporu geliştirmeye yönelik samimi bir çaba mıydı? Yoksa kendi markasını güçlendirmek için hesaplanmış bir hamle mi? Gelecekteki dövüşleri iptal etmesi bir pişmanlık göstergesi mi, yoksa stratejik bir geri çekilme mi? Belki de cevaplar asla kesin olarak bilinmeyecek. Ancak açık olan şu ki, Paul boksun manzarasını kökten değiştirdi.
Zayıflıkları ortaya çıkardı, bir tartışma başlattı ve sporda yıllarca yankılanacak bir hesaplaşmayı zorladı. Olay, kritik bir noktayı gözler önüne seriyor. Eğlence ile sporcu refahı arasındaki çizgiler giderek daha fazla bulanıklaşıyor. Gelir elde etme baskısı, sınırları zorlama isteği ve gösteri peşinde bitmek bilmeyen koşuşturma, bunların tümü, dövüşçülerin iyiliğinin çoğu zaman kırın gerisinde kaldığı bir ortamın oluşmasına katkıda bulundu. Ve Paul'un bu temel dengesizliği böylesine etkili biçimde kullanması da bundan kaynaklanıyor. Ayrılışı, her ne kadar ani görünse de, aslında stratejik bir hamle. Bu sayede hikayeyi kontrol edebiliyor, ayrılışının şartlarını belirleyebiliyor ve spor dünyasında ve ötesinde yıkıcı bir güç olarak konumunu sağlamlaştırıyor. Kendini yalnızca bir boksörden fazlası olarak kanıtladı. O, kendi tanıtımının ustası, kurnaz bir iş insanı ve zeki bir siyasi operatör. İleriye bakıldığında, boks Paul'un eylemlerinin gün yüzüne çıkardığı rahatsız edici gerçeklerle yüzleşmek zorunda. Daha sıkı güvenlik protokolleri, daha sık tıbbi kontroller ve sportmenlik ile rakibe saygıya daha fazla önem verilmesi, bunlar spora olan güveni yeniden tesis etmek ve dövüşçülerin refahını korumak için gerekli adımlar. Ancak bu değişiklikleri hayata geçirmek kolay olmayacak. Mevcut düzeni sorgulama, kârı insanın önüne koyma baskısına direnme ve hesap verebilirlik ile şeffaflığın yeni bir çağını benimseme isteği gerektirecek. Paul'un mirası muhtemelen karmaşık ve çok yönlü olacak. O, boks dünyasını sarsan, mevcut düzeni zorlayan ve sporu yıllarca şekillendirebilecek bir hesaplaşmaya zorlayan tartışmalı bir figür olarak hatırlanacak. Ama aynı zamanda, geleneksel güç yapılarına karşı hayal kırıklığı yaşayan, hesap sorulmasını talep eden ve inandıkları şey için savaşmaya istekli bir neslin sembolü olarak da anılacak. Onu bir kahraman ya da bir kötü adam olarak görmek kişiden kişiye değişebilir. Ancak Jake Paul'un spor dünyasında silinmez bir iz bıraktığı inkar edilemez. Paul'un bokstan ayrılışının yarattığı boşluk kesinlikle hissedilecek. Getirdiği gösteri, yarattığı tartışma ve topladığı ilgi, bunlar bazıları tarafından fazlasıyla özlenecek. Ancak bu, boksun kendini yeniden tanımlaması, hesap verebilirlik ve şeffaflığın yeni bir çağını benimsemesi ve dövüşçülerin refahını öncelik haline getirmesi için de bir fırsat. Artık asıl mesele, Paul'un eylemlerinin geçici bir şöhret anı değil, olumlu değişim için bir katalizör olmasını sağlamak. Spor, bir yol ayrımında duruyor ve önümüzdeki aylar ile yıllarda alınacak kararlar, gelecek nesiller boyunca onun kaderini belirleyecek. Spor, bir yol ayrımında duruyor ve önümüzdeki aylar ile yıllarda alınacak kararlar, gelecek nesiller boyunca onun kaderini belirleyecek.